Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Kâlallahu Teala fi muhkemi kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Kad iftarayna alallahi keziben in udna fi milletikum ba'de iz neccânallahu minha. İlâ âhiril âye. Sadakallahul azim. Değerli din kardeşlerim, aziz Müslümanlar, Allahu Zülcelal'in lütfu keremiyle <clears throat> bir geceye daha erişmek bizlere nasip oldu. Zilkade ayının içinde aslında bugünlerde her birimizin hac heyecanını yaşadığı günlerde olmamız gerekirdi. Ancak ilahi takdir bu hastalık sebebiyle bu yıl bütün İslam dünyasındaki hac heyecanını bir sonraki yıla hazırlamak suretiyle bir kez daha kendimize gelmemize vesile hale getirdi. Elbette ki hac bizim çok büyük bir heyecan mevsimimiz. Allahu Zülcelal'e kulluk yapabilmek için yarıştığımız bir ibadet. Her birimizin ayrı heyecan duyduğu, ayrı ayrı dertlerimizi, çilelerimizi dile döktüğümüz yerler. Beytullah'ı görürken duyduğumuz heyecan, Arafat'a çıkarken hissettiğimiz heyecan, Kur'an-ı Kerim'in tabiri ile Arafat'tan akarken hissettiğimiz heyecan, anlatılması mümkün olmayan heyecanlar. Ancak yaşandığı takdirde insanoğlu onu gerçek manada kavramış olur. Takdiri ilahi böyle. Bugünler hac yapmak, hacı yolculamak, hacca gidenlere dilimizin döndüğü kadar bir şeyler anlatma mevsimi idi. Ancak bu da böyle bir imtihandır. İnşallah biz bu imtihandan başarıyla çıkar, Rabbimizin rahmetine, mağfiretine erişmiş iyi kullar arasına bu vesileyle dahil olmuş oluruz. Bildiğiniz gibi dersimiz Kur'an-ı Kerim'in 7. suresi olan ve Mekke döneminde gelen 206 ayeti kerimeden oluşan Araf Sure-i Celilesinden. Allahu Zülcelal'in bizlere sunmuş olduğu imkan, sağlık ve özgürlükle birlikte biz bu akşam Araf Sure-i Celilesi'nin 89. ayeti kerimesini okuyacağız inşallah.
3-4 gündür okuduğumuz ayeti kerimeler yine bize yüce bir peygamberi tanıtıyor. Bu Sure-i Celile'nin üslubu diğer surelerde var olan üsluptan farklı değil. Ancak her birimiz Kur'an-ı Kerim'i okurken daha farklı bir şekilde okuma, daha iyi bir şekilde anlayabilme ve daha iyi bir şekilde yaşayabilme gayesine dönük okumalıyız. Kim neyi nasıl okumalı? Bunların belli metotları var. Herkes belirli ölçüleri anlar, belirli ölçüleri anlatır ve güzel bir şekilde ayet ve hadisi şerifleri kavrama gayreti içine girerse, elbette ki hem kendi hayatı daha düzenli, hem çevresine sunmak istediği bilgiler daha sağlıklı bir şekilde aktarılmış olur. Araf Sure-i Celilesi Mekke'de gelen bir sure olması hasebiyle Mekke surelerinin özelliğini taşıyor. Mekke sureleri iman esaslarını satır aralarında zihinleri yormadan ama farkına varmadan ezberletebilen, öğretebilen sureler. Biz de bu sureye başladığımız günden itibaren şunları gördük. Allah Celle Celaluhu kitabı kendisinin gönderdiğini anlattı. Bu kitapta hiçbir surette problem olmadığını anlattı. Bu kitabın davetini yapan, başta sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam olmak üzere, sonraki nesillerde İslam davetçisi olan insanlara bu davet sebebiyle hiçbir surette içlerinde bir eziklik ve bir meşakkat hissetmemeleri gerektiğini anlattı. Çünkü bu dinin davetini yapan, bu dini anlatan insanlar gerçekte Allahu Zülcelal'i temsil eden insanlardır. Mevla Teala ayetlerin devamında, surenin akışında Hazreti Adem'i yarattığını, Hazreti Adem'e meleklerin secde etmesi için emir buyurduğunu, şeytanın onları aldatmak için yola girdiğini, Adem Aleyhisselam'ın ve Havva annemizin cennetten çıkarıldığını, dünyayı yani yeryüzünü kendilerine mesken edineceklerini, burada yaşayacaklarını, burada doğacaklarını ve burada öleceklerini, yine buradan tekrar dirileceklerini bize anlattı. Dikkat ederseniz iman esasları satır aralarında çok tatlı bir şekilde zihinleri yormadan ama düşündürmek suretiyle bize sunuluyor. Allah-u Zülcelal'in bu kolaylaştıran üslubu her birimizin hayatında da vardır. Bir fikri birilerine sunmak istediğimizde karşımızdaki kişiyi yormak istemiyorsak akışında cümlelerle sunarız. O insanlara tatlı tatlı, onları yormadan fikirlerine, zihinlerine belirli fikirleri, belirli bilgileri sunmuş oluruz.
Bu Kur'an üslubudur. Kur'an-ı Kerim'i bilen, Kur'an-ı Kerim'i anlamaya çalışanlar bunu zaman zaman kendi dünyalarına farkına varmadan almış olurlar. Yine Allahu Zülcelal bize bu Sure-i Celile'de Adem Aleyhisselam'la başlayarak Nuh Aleyhisselam'ı anlattı. <clears throat> Çocukluk günlerinde isimlerini ezberlemiş olduğumuz o yüce peygamberleri sırasıyla bize verdi. Nuh Aleyhisselam, Hud Aleyhisselam, Lut Aleyhisselam, Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam. Biz şimdi Şuayb Aleyhisselam'dan bahseden ayeti kerimeleri okuyoruz. Şuayb Aleyhisselam başka surelerde de anlatılıyor. Şuayb Aleyhisselam'ın çok önemli olan vasfı ümmetini Allah'a kulluğa davet etmesi. Ancak o ümmetin Şuayb Aleyhisselam'a ifadelerine baktığımız zaman orada ilginç ifadeler vardır. Mesela bu ifadeler arasında Şuayb Aleyhisselam'a sen bizim dinimize döneceksin diye tehdit vardır. Ama aynı ifadelerin arasında bizim çok dikkat etmemiz gereken bir hususu o Şuayb Aleyhisselam'ın toplumu inanmayanlar anlamıştır. Maalesef bugün bir kısım Müslüman kardeşlerimiz bunu anlamaktan acizdir. Şuayb Aleyhisselam'a o halkın sorduğu soru şu: Ya Şuaybu esalatuke te'muruke en netruke ma ya'budu âbâuna. Ey Şuayb, senin kıldığın namaz mı bizim babalarımızdan bize intikal eden bu davranışları terk etmemizi sana öğütlüyor? Dikkat edin, çok enteresan bir nottur bu. Yani onlar bir şeyi anlamışlar. Şuayb Aleyhisselam'a bir şey soracaklar. Ona diyorlar ki sen bunları bize hangi gerekçeyle söylüyorsun? Şöyle demiyorlar, sen bir peygamber olarak mı diyorsun? Belki başka ayetlerde bunlara benzer cümleler var ama şu namazla ilgili olan vurgu çok mühim. Yani o senin kıldığın namaz mı bize böyle emirler vermeni emrediyor? Yaptığımız işlerden uzaklaşmamızı, babalarımızın gittiği o yolu terk etmemizi bize emreden senin kıldığın namaz mıdır diyor. Şimdi Müslüman kardeşlerimizle ve kendimizle aynaya baktığımız zaman bu ayeti kerimeyi müzakere etmeliyiz. Acaba kıldığımız namaz yanlışlıklardan uzaklaşmamızı emrettiği halde biz yanlışlıklardan ne kadar uzaklaşabiliyoruz? Ben yanlışlıkları izah etmeye de gitmiyorum. O yanlışlıkların neler olduğunu anlatmaya da gerek yok. Her bir Müslüman, ben de siz de helal ve haram konusunu çok iyi biliyoruz. Ancak mesele o yanlışlıklardan uzaklaşmaya sıra geldiğinde orada bir takılma var.
Ama Şuayb Aleyhisselam'ın halkı, yani Medyen halkı Şuayb Aleyhisselam'a diyorlar ki, senin kıldığın namaz mı bizim gittiğimiz yolu terk etmemizi emrediyor? Yani sen bir namaz kılıyorsun, bir kulluk yapıyorsun, bir ibadet yapıyorsun. O ibadet bizim yaptığımız işlerin kötülüğünü sana anlatıyor. Bu ilginç bir anlatım biçimi. Her bir Müslümanın Şuayb Aleyhisselam'ın üslubunu kavraması, onun tatlı anlatımına bakması, onun kırmadan, dökmeden sadece hakikati ortaya koyma çalışmasını kavraması gerekir. Ve en önemli nokta, her birimiz kıldığımız namazla ilgili kendimize şu soruyu sormalıyız. Benim kıldığım namaz beni hangi yanlışlıklardan alıkoyuyor? Benim eksiklerimin ne kadarından beni uzaklaştırıyor? Eğer hala daha beş vakit namazını kıldığını ifade eden biz Müslümanlar bir kısım yanlışlıklar içindeysek, öyleyse namazımızı mı sorgulayalım, kendimizi mi sorgulayalım? Buna bakmak lazım. İşte Şuayb Aleyhisselam'a halkı geliyor, diyorlar ki sen önceki ayeti kerimede okuduğumuz şekilde, ey Şuayb, seni ve seninle beraber inananları bizim ülkemizden çıkaracağız veya bizim dinimize döneceksiniz. Önünüzde iki seçenek var. Ya bu ülkenin vatandaşlığından çıkartılacaksınız veya bizim dinimize döneceksiniz. Şuayb Aleyhisselam'ın onlara cevabı şu: biz istemesek de mi bunu yapacaksınız? Biz istemiyoruz sizin dininize dönmek veya bu ülkeden çıkmak istemiyoruz. Burası bizim de ülkemiz. Ve devamında şöyle söylüyor. Kad ifterayna alallahi keziben in udna fi milletikum. Eğer biz sizin dininize dönecek olursak Allah'a bir yalan iftira etmiş olmaz mıyız? Ba'de iz neccânallahu minha. Sizin gittiğiniz o yanlış yoldan Allah Celle Celaluhu bizi kurtardıktan sonra sizin o yanlış yolunuza tekrar dönecek olursak Allah'a iftira etmiş olmaz mıyız? Burada İmam Maturidi Hazretleri diyor ki, Şuayb Aleyhisselam onların inandığı putlara hiçbir zaman inanmadı. Ama çevresinde olup da o putlara daha önce tapanları oradan kurtardıktan sonra onların önüne tekrar böyle bir teklif gelince onların diliyle ifade ediyor. Diyor ki biz daha önce bu eksikliği, bu yanlışlığı, bu batılı bilmiyorduk.
Allah bir peygamber gönderdi, Şuayb Aleyhisselam. O peygamber bizi bu batıldan kurtardı. Şimdi tekrar o batıla dönecek olursak biz Allah'a bir yalan iftira etmiş olmaz mıyız? Aslı astarı olmayan bir şey ile Allah'a dönerek ona bir iftirada, onu yalanlamakta bulunmuş olmaz mıyız diye soruyorlar. Ve devam ediyor Şuayb Aleyhisselam, diyor ki ve ma yekunu lena en na'ude fiha. O kurtulduğumuz batıl, puta tapma anlayışına dönmek bizim için asla söz konusu olamaz. İlla en yeşâ Allahu Rabbuna. Allah diler de tekrar bizi o yanlışın içine iterse, ki öyle bir şey yapmaz Allah Celle Celaluhu. Allah diler öyle bir yanlışın içine düşmemize fırsat verirse hariç. Ama onun dışında bizim elhamdülillah Allah'a kulluğumuz başlamıştır. O yanlış işlerden uzaklaşmışızdır. Puta tapmayı terk etmişizdir. Kesinlikle bir daha sizin tehditlerinize rağmen isterseniz vatandaşlıktan atın, isterseniz başka şeyler yapın. Biz sizin sahte tanrılarınıza dönüp onlara tapınmayız dediler. Ve devamında dediler ki Vesi'a Rabbuna külle şeyin ilma. Bizim Rabbimizin bilgisi her şeyi kuşatmıştır. Yani Allah Celle Celaluhu sizinle şu anda yaptığımız mücadeleyi görüyor ve biliyor. Biz niçin mücadele ediyoruz sizinle? Hakka ve hakikate inanmak için mücadele ediyoruz. Size diyoruz ki ey Medyen halkı, tapındığınız sahte tanrılar hiçbir surette kendilerine faydası olmayan varlıklardır. Bu tanrılar size fayda vermediği gibi bize de fayda vermezler, kendilerine de fayda verme güçleri yoktur. Öyleyse biz kesinlikle geriye dönmeyiz. Biz Allah'a teslim olduk. Allahu Zülcelal'in huzurunda boyun büktük. Bizim bundan sonra tekrar bu yanlış dünyaya dönüşümüz söz konusu değildir. Hani vardır ya bazı kardeşlerimiz, elhamdülillah tevbe ettim der, geçmişe ait tek bir kelime dahi konuşmaz. Bazıları vardır tövbe ettik der, gittiği yerlerde şöyle anlatır. Biz vaktiyle şunları şunları yapıyorduk da tövbe ettik. Bu yanlış bir anlatım. Bu tür anlatanları ne dinleyin ne de konuşturun. Bizim büyüklerimiz bize böyle derdi. Rahmetli babacığım derdi ki, onun içinde o geçmişten kalma bir şeyler var. O geçmişe dönme arzusu var. Onun için o geçmişi konuşuyor. Bir insan geçmişteki hatasından pişman ve ondan dolayı üzüntü duyuyorsa, O hatırlatıldığında gözlerinin yaş dökmesi gerekir. Çünkü o günahlar onu Allah'tan uzaklaştırmıştır. Allah'tan uzaklaştıran günahlardan tövbe ettiğini söyleyen bir kimse bir daha o günahları ağzına kesinlikle almaz. Hakikati bu mudur? Budur. İnsanoğlunun bazı hataları olabilir. Onu utandıran hatalar olabilir. O onu utandıran hatayı bir mecliste birileri anlatacak olsa gerçekten o insan onu ya susturur gücü varsa veya oradan kalkar gider. Müslümanın işlemiş olduğu günahlar ve suçlar asla hiçbir kimseyle paylaşamayacağı şeylerdir. Geçmişe ait hatalar insan tarafından ancak şu sebeple hatırlanır: Allah'tan af dileyebilmek. Bir kez daha Allah'a dönerek Ya Rabbi, vaktiyle şu yanlışları yapmıştım. Bu seninle benim aramdadır. Sen beni affeyle diyebilmek için hatırlanır. Biz Arafat'ta secdeye gittiğimizde veya vakfede ellerimizi kaldırdığımızda Rabbimize yalvarırken, hep birlikte dua ederken duayı yapan hocamız gür sesle dua yapar ama bizim gönül dünyamızda Allah'a arz ettiğimiz, hiç kimseye duyurmak istemediğimiz, hatta bazen kalbimizde geçeni dilimizin bile ifade etmesini istemediğimiz eksiklerimizi Allah'a gözyaşıyla arz ederiz. İşte burada Medyen halkından Müslüman olanlar, o iman etmeyen, öncü, kendini önemli zanneden kibirli adamlara ne diyorlar cevap olarak? Biz elhamdülillah Allah'ın hidayetine kavuştuk. Kesinlikle bir daha o geçmişteki yanlışlara dönmeyiz. Bizden böyle bir şey beklemeyin. Böyle bir şeyi beklemek doğru da olmaz diyorlar. Bu çok önemli bir husus. Müslüman kendini böyle hazırlamalı, asla geçmiş günahları konuşmamalı, hataları gündeme getirmemeli. Ve devamında ne diyorlar? Vesi'a Rabbuna külle şeyin ilma. Bizim Rabbimiz ilmiyle her şeyi kuşatmıştır. Bizim gerçekten niyetimizin ne olduğunu biliyor, ona nasıl teslim olma arzusunda olduğumuzu biliyor. Zira alallahi tevekkelna. Biz sadece ve sadece Allah'a güvendik, Allah'a dayandık. Başka güvendiğimiz ve dayandığımız yer yok. Ha siz bizi bu ülkeden sürecekmişsiniz. Sürün. Öldürmek istiyorsunuz. Bildiğinizi yapın. Biz gücümüzle sizin karşınızda durmaya çalışırız. Ama bilin ki biz size değil, sadece ve sadece Allah'a güveniyoruz veya dayanıyoruz. Ve ondan sonra şu duayı yapıyorlar. Şuayb Aleyhisselam'a iman edenlerin duası şu. Hem Şuayb Aleyhisselam'ın duası hem o insanların duası. Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hak.
Ve ente hayrul fatihin. Ya Rab, ellerini açıyor insanlar. O zalimlerin karşısında ellerini açıyorlar. Bakın, onlara kötü bir cümle söylemiyorlar. Onlara dönerek sadece ifade etmek istedikleri konu şu. Rabbena iftah beynena. Ya Rabbi, bizimle ve beyne kavmina, kavmimiz, halkımız arasında bil hak, hak ile hükümet. Ya Rabbi, bizimle birlikte yaşadığımız toplum arasında adaletle hükmet. Adaletle hükmet ne demek? Biz iman ediyoruz sana, teslim oluyoruz. Onlarsa seni yalanlıyor. Bir de yetmiyor. Biz inandığımız için bize zulmetmeye çalışıyorlar. Aramızdaki hükmü adaletinle buyur ya Rabbi, sen ortaya koy. Ve ente hayrul fatihin, hüküm verenlerin en hayırlısı sensin. Bu dua Şuayb Aleyhisselam'ın duası. Gerçekten çok hoş, çok doyurucu ve insanın sıkıntı halinde yapacağı bir dua. Karşısındakine beddua etmiyor. Karşısındakini lanetlemiyor ama işini Allah'a havale ediyor. Alallahi tevekkelna, cümlenin başlangıcına bakın. O kadar tatlı ki sadece ve sadece Allah'a dayandık, Allah'a güvendik. Yani ya Rabbi, senin kapına geldik, müracaat ettik. Dilekçemizi buraya verdik. Şikayetimizi sana arz ettik. Senden beklediğimiz ne? Bizimle bizi yalanlayan kimse işte Medyen halkı, bizimle kavmimiz arasındaki hususta hükmü sen ver. Hüküm verenlerin en hayırlısı sensin. Burada tabi fetaha ibaresi geçiyor. Ve ente hayrul fatihin, açanların, fetih kelimesiyle hüküm kelimesi farklıdır. Birisi açmak anlamında, diğeri ise hüküm vermek anlamında. Ancak burada Allahu Zülcelal fetih kelimesini sıkıntıyı açmak, taraflardan hangisinin haklı olduğunu göstererek davayı o yönde açmak manasında kullanıyor. Onun için biz de mana verirken buradaki fetih kelimesini hüküm vermek manasında kullandık. Rabbimizin bize öğrettiği bu dua gerçekten muhteşemdir. Şuayb Aleyhisselam'ın dilinden dökülmüş bir duadır. Biz de diyoruz ki Ya Rabbi, bizimle düşmanımız kimdir? Düşmanımız nefsimiz. Kimdir? Şeytandır. İnsanın arzularıdır. Ya Rabbi, sen bize güç kuvvet ihsan eyle, nefsimizin eline düşmeyelim. Herhangi bir sıkıntı olduğunda da Rabbena iftah beynena ve beyne kavmina bil hakki ve ente hayrul fatihin. Şuayb Aleyhisselam'ın duasıyla sözlerimizi tamamlamış olalım. Mevla Teala Bizim hakkımızda hayırlısıyla hüküm buyursun. Bizim hakkımızda her zaman olduğu gibi en hayırlısını ihsan eylesin. Kendine kulluk noktasında bize güç kuvvet ihsan eylesin. Hastalarımıza şifa, dertlilerimize deva, borçlularımıza edalar ihsan eylesin. Milletimiz için, memleketimiz için çalışan başta devlet başkanımız olmak üzere bütün idarecilerimize güç kuvvet ihsan eylesin. Sınır ötesinde, ülkeler ötesinde, deniz ötelerinde bu ülke için mücadele veren kahraman askerlerimizi ve güvenlik güçlerimizi her türlü tehlikeden muhafaza eylesin. Milletimize birlik, beraberlik içinde huzurlu kurban bayramlarına erişebilmeyi nasip eylesin. Bu yıl hac geçti. İnşallah Rabbim hemen hacdan sonraki dönemde bereketli ümreler ve bir sonraki hacca kavuşabilmeyi nasip eylesin. Ölmüşlerimizin mekanı cennet olsun. Evlatlarımıza zihin açıklığı ihsan eylesin. Onları ve bizleri kötülerin şerrinden emin eylesin. Bizlerden dua bekleyen hastane köşelerindeki kardeşlerimize acil şifalar ihsan eylesin. Bizleri razı olduğu güzel kullarıyla dost eylesin. Bizleri her daim Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Livaul Hamd ismini taşıyan o şanlı sancağı altına girebilecek güzel kulları arasına ilhak eylesin. Efendi Hazretlerimiz hasta biliyorsunuz. Başka hastalarımız var. Bir dostumuz var. <clears throat> Ağabeyimiz, kardeşlerimiz, dostlarımız, her birinin babalarından, annelerinden hastaları var. Başta Efendi Hazretlerimiz olmak üzere ziyaretlerine gittiğimiz ve gidemediğimiz Bilal dedemiz var. Onların da hepsine Mevla Teala acil şifalar ihsan eylesin. Sizin hastalarınıza da şifalar ihsan eylesin. Yuvalarımızı bereketli ve huzurlu eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha. Allah'a emanet olunuz.